Hepinize merhaba arkadaşlar. İki gün önce arkadaşlar kuzenim Yiğit'in kuşu kaçtı arkadaşlar. Hep videolarda izliyorsunuz arkadaşlar. Kral Paşa. Ee, kanalın ismi neydi Yiğit?
Feyzullah Yılmaz'dı ama kapattım. Ve yeni bir kanal açtım. Kral Feyzullah Yılmaz.
Evet arkadaşlar, kuşu bulursanız arkadaşlar bize lütfen arkadaşlar ulaşın.
Adana'da, Adana Yüreğir'de.
Evet arkadaşlar, Adana Yüreğir'de arkadaşlar kayboldu kuşumuz. Arkadaşlar kuşu bulursanız ne olursunuz getirin arkadaşlar. O kadar emek, o kadar şey yani arkadaşlar.
Arkadaşlar yani çok kötü bir şey gerçekten.
Kuş, kuş arkadaşlar e, e, sarı e, ile yeşil karışımı erkek, iki yaşlarında, e, ele e, alışkın ve konuşuyor arkadaşlar.
Sarı evet.
Bulursanız arkadaşlar getirmeyi bize unutmayın arkadaşlar.
Yılmaz Yemin önüne getirin.